Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine bir Lonca Festivali'nde birlikteyiz. Bu kez görev olarak ben ilk görev olarak labirentte mücevherli Gremlin'le karşılaş iki kere görevini aldım. 168 puan. Birlikte deneyeceğiz. Püf noktalarını anlatacağız. Burada özellikle iki şeye dikkat ediyoruz. Bir, canavarın arkasına geçen kahraman olmalı. Bende şu paralı kahraman var, rahibe. Şu an ve ikincisi de canavarın bu şekilde rengi kırmızıya dönüyor. Şu an göstereceğim. Şu an olduğu gibi. Bu her zaman olmuyor. Gire çıka gire çıka bunları ayarlıyoruz. Şuradan yıldızlarımızı kullanalım. Şimdilik 15.600 bakalım. Sona kadar hızlıca vuruyorsunuz bir vuruş kalana kadar. Burada ayar yapmaya çalışacağız şimdi. Kırmızı olduğu zaman 4'e kadar, 1004'e kadar sayıp vuracağız. Basılı tutuyorum şu an. 1001, 1002, 1003, 1004. Geç kaldık. Devam ediyoruz. Son vuruşa kadar hızlı bir şekilde basıyoruz. Son vuruş için dediğim şeyi yapmaya çalışıyoruz. 1001, 1002, 1003. 1003'e kadar sayacağım burada. Çok durmuyor çünkü. 1001, 1002, 1003. Olmadı. 1001, 1002. Gene olmadı. Devam. Bu canavar olduğu zaman özellikle gelen ekipman hediyeleri çok iyi. Şu beyinler, keçi kafası. Onun ismini hatırlayamadım.
1001, 1002, 1003. Ayarlamak zor. Çok kısa bir an denk getirmek gerekiyor. Ama bir yakalarsam da bir daha da kolay kolay kaçırmadan devam ediyoruz. 1001, 1002, 1003. Geç kaldık. Bayağı bir yıldız harcadım. Artık bulmam gerekiyor. Bulmam gerekiyor. Gremlin'i yakalamam gerekiyor. 1001, 1002, 1003. Gene olmadı. 1001, 1002. Ama yeter artık. Hadi Gremlin gel artık. Az bir zaman geçirelim. Şunlara şöyle bir tıklayalım. Bir şey olacağından değil, bazen yapıyorum. 1001, 1002, 1003, 1004. İşte bu. Hızlı bir şekilde. Burada ilk iki vuruş yapabilirsiniz. 1, 2. Üçüncüde artık yavaş yavaş vuracaksınız. Kaçıyor çünkü. Şimdi mesela şöyle kaldırıp vuracağı zaman vurmak suretiyle yavaş yavaş gidiyoruz ama kaçtı, önemli değil. Bir boss daha göreyim. İnşallah zamanlamayı tuttururuz artık. 1001, 1002, 1003, 1004.
1001, 1002, 1003, 1004. Bir de video çekerken Gremlin'i yensek çok güzel olur canlı yayında. Veya canlı canlı videoda bunu göstermek istiyorum. O da olur inşallah. 1004'e kadar hızlıca saymaya tekrar deneyeceğiz. 1001, 1002, 1003, 1004, 1001, 1002, 1003, 1004. Sıra çok hızlı bir şekilde patlatıyorlar labirentte. Ondan mı gelmiyor? Bir gelmemezliği tuttu. Bakalım. 1001, 1002, 1003, 1004. Of, gelmiyor. Yıldızlarım yeter artık, daha fazla gitmesini istemiyorum. Bu kez bari görelim. Az bekleyeceğim, acele etmeyeceğim.
1001, 1002, 1003, 1004. Yıldızı bitirecek bu bana, tamam yani anladım ben. 13K'da iki kere vermek kötü değil ama daha kısa sürede görmeyi 3-5K'da istiyoruz tabii ki. 1001, 1002, 1003, 1004. Olmadı. Biraz daha zaman değiştirelim. 1001, 1002, 1003. İşte bu. Bazen bunda ilerleme gerileme olabiliyor. O yüzden biraz öncesini biraz sonrasını denk getirmeye çalışıyoruz. 1, 2 kere vurduk. Üçüncüyü artık yavaş yavaş vuracağız. Şöyle kaçtı. Neyse. Görevimizi teslim edelim. Çıkıyorum. Lonca Festivali'ne girdik. Şu an neredeyiz? İlerilikteyiz. İlerilik ne demekmiş? Şurada gördüğünüz üzere 1, 2, 3. Tam ortası. Bunun üzerinde 2 tane lig daha var. 8 görev artı. Toplamda 1 görev alabiliyorsunuz. 21 ödül kademesi var. İlk görevimizi teslim edelim.